Türkiye sınır hattında yeni bir kırmızı çizgi çekti. Ulusal güvenlik konusunda taviz vermeyeceğini bir kez daha ilan etti. Terörsüz Türkiye sürecinde PKK'nın silah bırakmasının 4 ayda tamamlanması beklenirken İsrail ve İran'a terörsüz Türkiye hedefine zarar verecek boyuta gelmemesi için uyarılar yapıldı. Türkiye, terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda terör örgütü PKK'nın silah bırakma sürecine girerken bölgesel aktörlere yönelik önemli uyarılarda bulundu. İsrail ve İran'a net mesaj verdi. Kürt vekalet gücü sınırımıza gelirse savaş nedeni sayarız denildi. Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütü PKK'nın kendini feshettiğini duyurmasının ardından silah bırakma sürecini yakından takip ediyor. Kaynaklara göre bu sürecin yaklaşık 4 ay içinde tamamlanması bekleniyor. PKK'nın fesih kararı sonrası silah bırakma süreci hız kazanırken edinilen bilgilere göre suça karışmamış yaklaşık 1000 örgüt mensubu Türkiye'ye getirilecek ve topluma kazandırma süreci başlatılacak. Öncelikse Diyarbakır annelerinin çocuklarında olacak. Askeri kaynaklarda İsrail ve İran'a Kürtlerin vekalet gücü olarak kullanılması ve sınırımıza getirilmesi durumunda bunu savaş nedeni sayarız uyarısının yapıldığını belirtiyor. İsrail'in Kürt grupları bölgede vekalet gücü olarak kullanma çabalarının yakından takip edildiği ve bu girişimlerin ise Türkiye'nin ulusal güvenliği için tehdit oluşturduğu ifade ediliyor. İsrail'in bölgede Kürtleri bir vekalet gücü haline getirmeye çalıştığı ancak Türkiye'nin bu konuda kararlı olduğu da vurgulanırken eğer Kürtler vekalet gücü olarak kullanılır ve Türkiye sınırına getirilirse bu durum savaş nedeni sayılır ve gereken adımlar atılır açıklaması yapıldı. PKK'nın fesih açıklamasında yer alan Lozan Antlaşması ifadeleri de dikkat çekti. Kaynaklar bu ifadelerin Türkiye Cumhuriyeti'ni bağlamadığını ve herhangi bir meşruiyet teşkil etmediğini belirtti.